Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün elmalı kurabiye yaptım. Gerçekten çok lezzetli ve garanti bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Böyle ağzınızda dağılan bir kurabiye oluyor. 2 tane elmayı rendenin ince yeriyle rendeledim. Kabuklarını soydum. Daha sonra içerisine yarım çay bardağı şeker ekledim. Böyle elmalarım suyunu salıp tekrar çekene kadar kavuruyorum. Bakın bütün suyunu çekti tavada, siz de görüyorsunuz. Ocağın altını kapatıyorum. 1 çay bardağı robottan geçirilmiş ceviz ve 1 çay kaşığı da içerisine tarçın ekliyorum. Bu vermiş olduğum ölçüler tam, kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle bir karıştırıp iç harcımı soğumaya bırakıyorum. İç harcım soğurken de ben kurabiyenin hamurunu hazırlayacağım. 125 gram margarin kullandım. Margarin kullanmak istemezseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Bir tane yumurta ekledim içerisine. Şöyle yarım çay bardağı nişasta ekliyorum. Ve bir çay bardağı da pudra şekeri ekledim içerisine. Bu ilk önce bunları bir karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra içerisine unumu ilave ediyorum. 1,5-2 su bardağı un yeterli oluyor. Yavaş yavaş kontrollü ekleyin. Burada da bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya var. Hamurumu yoğuruyorum. Böyle elime yapışmayan yumuşak kıvamda bir hamur elde ediyorum. Bakın hamurumuzun kıvamı bu şekilde. Size şöyle yakından da göstereyim. Şimdi şekillendiriyoruz. Ben size nasıl şekillendirdiğimi göstereyim ama siz dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şöyle ceviz büyüklüğünde bezemi aldım. Daha sonra bakın böyle bir aparatım var. Pazarlarda satılıyor. Böyle çok pahalı bir şey de değil bu arada. Almak isterseniz alabilirsiniz ama yoksa dediğim gibi istediğiniz şekilde hazırlayın. Çok lezzetli oluyor bu ölçülerden. Şöyle bakın orta kısmını birazcık hazırlamış olduğum iç harcımdan yerleştirdim. Şöyle kenarlarından toparlayıp rulo yapıyorum. Çok rahatlıkla toparlanıyor zaten. Bakın şimdi şöyle. Böyle hazırladım. Şu alt kısmını hafif birleştiriyorum ve alta gelecek şekilde tepsimin içerisine diziyorum. Tamamını hazırladım bakın. Böyle birazcık elma harcım kaldı. Böyle seviyorsanız tüketin, sevmiyorsanız dondurucuya kaldırın. Daha sonra da kullanabilirsiniz. Kurabiyelerimi 175 derecelik fırında pişirdim. Pişme süresi fırınınıza göre değişebilir. O yüzden kontrol ederek pişirin. Size şöyle yakından kıvamını pişmesini de göstermek istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eğer kanalıma abone değilseniz de lütfen abone olmayı ve zilinizi açmayı unutmayın ki eklemiş olduğum bütün videolardan haberiniz olsun. Abone olduğunuz için de ücret ödemiyorsunuz.